Merhaba arkadaşlar, merhaba. on iki ile bir arası ne saati? Günün kahvesi ve astrolojik gündem saati. Mutlu haftalar arkadaşlar. Güzel bir hafta olsun inşallah. Merhaba de tatlım.
Merhaba arkadaşlar, mutlu haftalar.
Bugün bize ne kahvesi yapıyorsun canım?
Türk kahvesi yapalım dedik.
Ee, çekeceksin yani kahvemiz az diye.
Evet, kahvemiz az bugün.
Ha.
Düşündük çekmeyelim, bir baktık kahvemiz azmış arkadaşlar.
Mecbur çekiyoruz.
Evet.
Allah çektirmesin.
Evet, evet, evet.
Evet. Astro...
Yavaş yavaş hazırlayayım ben de.
Evet, sen de yavaş yavaş hazırla. Bugün astroloji de bayağı yoğun bir gündem, yoğun bir haftaya giriş yaptık. Bu hafta sonu Arslan Burcu'nda bir dolunay var. Çok ağır, sert bir dolunay. Onu da zaten konuşacağız. Bu hafta boyunca zaten konuşacağız.
Ben de çekmeye başlıyorum arkadaşlar.
Evet. Otur teyze yeleğine.
Evet, teyze yeleğim. Kırmızıyla teyze yeleği giydim.
Evet, yeleğin neydi? Adı neydi? Zeki Müren.
Ee, Zeki Müren kipriği.
Kirpiği.
Kiprik diyorlar.
Kirpik miymiş bunlar?
Kir, kiprik öyle diyorlar.
<laughs>
Yapanların.
He, öyle öyle.
Öyle.
Evet arkadaşlar, ay bugün öğlen saatlerinde İkizler Burcu'na geçiş yaptı. on bir otuz dört civarında. Ay İkizler Burcu zaten iletişim gezegeni olduğu için ay olarak duygusal olarak bizi nasıl etkileyeceğini kısaca değineyim size. İletişim ve görüşme hızlanacak. Yeni işlere başlayabilirsiniz. Önemli iş ve görüşmeler açısından öğlen saatlerinden sonrasını tercih edebilirsiniz arkadaşlar. İki gün Ay İkizler Burcu'nda hareket edecek. İkizler Burcu'nda ruhsal açıdan huzursuz, zihinsel açıdan da aktif hissedilen zamanlardır. İletişim trafiğinin e, arttığı bu süreçte hızlı bir bilgi ve haber alışverişi içinde olabiliriz. Bu süreçte aklımızdakileri kolaylıkla çevremize aktarabilir, fikir alışverişi olma ihtiyacı hissedebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir konuda bilgi edinmek, eğitim, öğretim gibi konulara girişmek için uygun zamanlardır. Sosyal medya ile konulara yönelmek adına uygun bir süreçtir. Yani Ay İkizler Burcu'na geçiş yaptı. İkizler ne yaptığını bilmeyen, huzursuz, aktif burcun etkisine giriyoruz psikolojik, ruhsal olarak. Bir de Ay İkizler Burcu'ndaki olumsuz etkisi özellikle sinir sistemine pek güçlü değildir. Ay İkizler Burcu'nda olduğunda. Ayrıca bu vücudumuzdaki olumsuz özellikleri etkisi omuzlar, kollar ve eller hassastır arkadaşlar.
Köprücük kemiği kırıkları, el ve kol ağrıları olabilir. El, parmak gibi sorunlar, sinirsel rahatsızlıklar görülebilir. Ee, konuşma ile ilgili problemler yaşanabilir. Sindirim sorunu tabii stresi gergin bir etki yaratacağı için sindirim sorunları yaşanabilir. Fa- sinir sistemimizi yorabilir fazla bir şekilde. Vücut direnci azalır, yorgunluk ve uykusuzluk görülebilir. Evet, uykusuzluk yaşadım ben. <laughs> Yaşıyoruz. Giriş yaparken daha etkisi daha girmeden etkisi belli ediyor kendini. Özellikle üst solunum yolu bölgesinde arkadaşlar hassas olabilir. Soğuk algınlıklarına dikkat edin derim. Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarki olumsuzluk etkisi.
Yeter.
Evet. Ay İkizler Burcu'nda iki günlük süresinde ruhsal açıdan huzursuz, zihinsel açıdan da aktif hissedebileceğimiz zamanlar, İletişim trafiği artabilir. Bu süreçte hızlı bir bilgi ve haber alışverişi içinde olabilirsiniz. Bu süreçle aklımızdakileri kolaylıkla çevremize aktarabiliriz. Fikir alışverişini rahatça etrafımıza yayabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir konuda bilgi edinmek, eğitim ve öğretim gibi konulara girişmek için de su uygun bir zamandır. Su canım. Ha. Evet, İkizler Burcu'nda olduğu zamanlar özellikle üst solunum yolları, omuzlar, kollar ve ellere dikkat edin arkadaşlar. Bu sinir, bir de sinirsel olarak sindirim sistemi gergin bir yapıda olduğu için bu burcun etkisinde olduğumuz zamanlar biraz dikkat edin. Vücut direncimiz azalabilir, uykusuzluk sorunu yaşayabiliriz. Özellikle soğuk algınlığı böyle İkizler Burcu omuzumun üst kısmını, yani hem solunum yolunu ve omuzları, kemikleri temsil ettiği için oralar hassas olabilir. O konulara dikkatli olun derim.
Ben de kahvemizi ocağımıza aldım arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Isınmaya başlıyor yavaş yavaş.
İstersen sen şey sunumlar da hazırla.
Yavaş yavaş sunumlarımızı hazırlayalım.
Evet, Ay İkizler Burcu'nda giriş yaptı bugün. İki gün o burçta devam edecek. Dediğim gibi biraz yerinde duramayan, huzursuz, zihinsel açıdan çok aktif, iletişimin yoğun olacağı zamanlar. Sin-, vücut olarak dediğim gibi üst omuzları ve üst solunum yolunu temsil ettiği için ikizler. Soğuk algınlığına dikkat edin. Omuzlar, kollar ve elleri, parmakları temsil ettiği için o konuda vücudumuzun o üst kısmına dikkat edelim arkadaşlar. Kırıklar, Ve parmaklarda sinirsel sorunlar ortaya çıkıyor. Mesela kollarınızda, ellerinizde sinirsel sıkıntı, sıkışma gibi sorunlar varsa şu sıralar İkizler Burcu'nda olmasından dolayı bu tip sorunlar ortaya çıkabilir. Bu iki günlük süresinde bu konuya dikkat edin derim. <coughs> Pardon. Ay Satürn karesinin açısı da var bugün bir yoğun bir şekilde. Duygusal tıkanıklar, istenen işte engeller, gecikmeler olabilir. Anne, anne ve büyük kadınlarla sıkıntılar yaşanabilir arkadaşlar. Anne figürü ve büyük kadınlarla sıkıntılar yaşanabilir. O yüzden biraz dikkatli olalım. Ay Satürn karesinde duygusal tıkanıklık ve istenmen, isteyen şeylerin olmaması, engeller çıkması sorunu ortaya çıkabilir Ay Satürn karesinde. Ay Plüton üçgeni destekleyici enerji de devrede var arkadaşlar. Dediğim gibi mesela hayat böyle bir şey işte. Eğer bir taraftan sıkıntı, engeller olurken diğer taraftan da destek olabilir. Hangi taraftan destek aldığımız ve yönelmemiz gerektiğini işte bu astroloji bize söylüyor zaten. Ay Venüs karesinin etkili olduğu akşam üzeri saatlerinde ilişkilerde uyumsuzluk, zorlanma ihtimalimiz fazla arkadaşlar. İletişime dikkat edelim ikili ilişkilerde keyifsiz hissedebileceğimiz zaman olabilir akşam saatleri. Ay Venüs karesi etkili olduğu zamanlarda. Ay Jüpiter'in uyumlu açısı da var arkadaşlar. Gecenin geç saatlerinde manevi açıdan verimli, enerjimiz daha pozitif. Yeni şeyler öğrenmek, araştırmak, manevi çalışmalar yapmak için çok uygun zamanlardır bunlar. Maşallah bir sürü dolduruluyor ama ne iki üç tane bir şey yeniyor değil mi?
İlk önce gözümüz doyacak.
<laughs> Bir gözümüz doyacak, evet. Güneş Mars e, üçgeni de arkadaşlar dozunda cesaret göstermek, önemli pozisyon.
Alayım ben. Tamam.
Evet. Güneş Mars üçgeni dozunda cesaret göstermek, e, önemli pozisyondaki kişilerle görüşmek açısından e, bir zaman diliminde olduğumuzu gösteriyor. Olumlu açısı açısıyla spora başlayabilir, her türlü efor sarf edebilir, işinizde başarı elde edebilirsiniz. Merkür Uranüs'ün olumlu açısı ise var bugün arkadaşlar. Merkürle Uranüs olumlu açıda. Bunu açıklaması yaratıcı fikirlerimizi başkalarıyla paylaşmak, hem ikizler, ayın da ikizlerde olması birlikte bu ikizi birlikte bir fikirlerimizi insanlarla paylaşmak, teknolojik alışverişleri, ticaret işleri, yaratıcı projeler yazmak, yayınlamak, seyahat açısından uygun bir zaman, zaman dilimidir. Farkımızı ortaya koymak açısından güzel bir zaman dilimidir. Her türlü bilgi, akış, teknolojik alet alımı, yeni projeler için uygun zamanlardır arkadaşlar. Akşamüstü ikili ilişkilerde iletişimde sıkıntılar yaşanabilir. İlişkiler açısından sevimli bir zaman dilimi değildir akşam saatlerinde. O yüzden ilişkilerimizde biraz buna göre dikkatli şekilde davranalım.
Ve arkadaşlar beş Şubat'ta Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan bir dolunay var. Şu anda yavaş yavaş etkilerini hissetmeye başladık belki de. Belki de hissediyorsunuzdur. Çok ağır bir e, dolunay olacak hissedeceğimiz beş Şubat dolunayı sert geliyor. İlerleyen günlerde öfke, sinirimizi kontrol altında tutmakta fayda var arkadaşlar. Sinirlerimizi kontrol etmekte zorlanabiliriz. Bu hafta biraz agresif hareket edebiliriz. Huysuzluk yapabiliriz. Ayrıca sağlığımıza ekstra dikkat edelim. Kendimize zaman ayırmaya özen gösterelim. Biraz kafa dinleyelim. Aslan dolunayı Uranüs'le sert açıda olacağı için akla arkadaşlar beklenmedik olaylar, sürprizlerle karşılaşabiliriz bu hafta. Ayrıca teknolojik aletlerinde bozulma gibi sorunlar, bir hafıza sorunlar yaşayabiliriz. O yüzden bilgilerinizi yedeklemenizi öneririm arkadaşlar. Bu sert bir dolunay geliyor. beş Şubat dolunayı çok sert bir şekilde geliyor arkadaşlar. Tekrar edeyim isterseniz. Bir de bu arkadaşlar bu sert dolunay beş Şubat için e, farklı gezegenlere sert açılar yaptığı için deprem, doğal afet gibi sorunlar yaşanabilir. Yani sadece Türkiye'miz için değil, dünya için de bu böyle. Yani sert bir açıda geliyor. Bu böyle beş artı eksi beş gün falan gibisinden. Yani bu on gün etkileyen bir dolunaydır bu. O yüzden dikkatli olalım. Böyle sel, su baskınları gibi doğal afetler, deprem gibi sorunlar. Zaten dün demedim mi canım, söylemiştik zaten. Şu anda Akdeniz'de ve Türkiye'nin İran sınırında çok fazla depremler hissedildi. Ya halen de çok fazla yani aktif durumda şu anda. Ya o yüzden de kendimize dikkat edelim. Evlerimizi, su baskınlarına karşı birçok konuda dikkat.
Önlemlerimizi almamız gerekir.
Evet, önlemlerimizi alalım. Yani bu sert bir dolunay, bir de sert öfke Uranüs'te sert bir açıda yaptığı için, bazı gezegenlerle sert bir durumda olduğu için böyle kendimizi kontrol edemeyeceğimiz agresif, sert bir duruma girebiliriz. Ve sağlığımızla özellikle üst solunum yollarımıza çok dikkat edelim. Şu an salgının daha fazla çoğalabilir. Arkadaşlar bu dolunay etkisiyle şu on gün içinde çok dikkat edelim ekstradan. Bu hafta arkadaşlar bir de gökyüzünde ateş enerjisi düşük olduğu için bugün zaten biz aha görüyoruz işte bakın şey, kırmızı. Kız kardeşim sen ne? Bak, biz kırmızı giydik. Biraz ateş enerjisi düşük olduğu için içimizdeki enerji böyle biraz isteksiz gibi hissettiğimizden dolayı böyle spor yapmak, mum yakmak, böyle enerjimizi yükseltmek için kırmızı giyebilirsiniz arkadaşlar. Kahvemiz oldu mu canım?
Evet tatlım.
Ha. Tamam o zaman. Bir de arkadaşlar bu ben, bana birçok kişi sordu bu burçlara astrolojik olarak ne yorum olacak diye. Venüs Balık burcuna girdiği için bu ikili ilişkilerde kısa kısa burçlara değinmek istiyorum şu anda. yirmi yedi Ocak'ta Venüs Balık burcuna geçiş yaptı. Bu yirmi Şubat'a kadar devam edecek. Bunu kısa kısa değineyim. Koç burcu sağlık, ruhsal, psikolojik alanda daha rahat bir döneme giriyorsunuz.
Boğa burcu kalabalık arkadaş grupları canlanıyor. Şanslar, fırsatlar için çok destek göreceğiniz günler. İkizler Burcu için kariyer alanında beklediğiniz şanslı, bereketli, huzurlu döneme giriş yapıyorsunuz. Yengeç Burcu için yurt dışı, pasaport, yabancı dil, yabancı ülkelerle eğitim ve geliştirme konusunda olumlu şeyler yaşanabilir. Arslan Burcu beklediğiniz para gelebilir, maddi konularda kredi onaylanabilir. Kazançlı dönem gözüküyorsunuz maddi konularında Arslan Burcu. Başak Burcu ilişki, evlilik, ortaklık, mahkeme konularında daha yapıcı ve devlet dairelerinde bir sıkıntınız, sorununuz varsa pozitif, olumlu bir yapıcı bir sürece giriyorsunuz Başak Burcu. Terazi, sağlık alanında iyileşme, ev ve iş yerinde olumlu gelişmeler getiren bir yapı ve dişi bir evcil hayvan edinebilirsiniz. Terazi burcu daha çok uyumlu vakit geçirebileceğiniz zamanlar önünüzde. Sağlık alanında iyileşme gözüküyor Terazi burcu. Akrep burcu varsa çocuklar küçük e, insanlarla, <laughs> küçük insanlar değil mi?
Evet.
Aşk, hobi, sanat alanında fırsatlar, popüler bir döneme giriyorsunuz Akrep burcu. Ve Yay burcuna değineyim. Ev, aile, büyükler ile ilgili olumlu gelişmeler. Ev alabilir, dekorasyonla iyileş, güzelleşebilirsiniz. Dekorasyon, ev güzelleştirme olumlu açıları şu an yüksek sizde. Yay burcu, Oğlak burcu, e, kardeş, kuzen, yakın çevre komşularla iletişimde, teknolojik konularda daha iyicil ve yoğun günlere giriyorsunuz. Kova burcu kendinizi daha değerli, maddi, manevi açıdan daha iyi, hem kozmetik güzellik ve estetiğe harcama yapıp kazançlarınızı artış sağlayabilirsiniz. Güzelliğe yatırım yapabilirsiniz. Kova burcu ve en sonunda Balık burcu en şanslı etki sizde. Balık burcu kişisel ve estetik açıdan, fiziki gelişimde, güzellik, her açıdan para, aşk ve bolluk, bereket sizinle birlikte Balık burcu. Bu kadar kısaca değineyim dedim. Venüs ba- Balık burcu transitinde yirmi yedi Ocak'tan yirmi Şubat'a kadar bu seyir devam ediyor arkadaşlar. Kız kardeşim de kahvemizi hazırlamış. Nefis. Eline sağlık tatlım.
Afiyet olsun.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler arkadaşlar.